Saraylar ve bahçeleri. Burası da Game of Thrones sahnelerinden biri. Hatırladınız mı bilmiyorum.
Deyin saldırısına yakalandı.
Bak telefonu bile yiyecek. <laughs> Her Game of Thrones rotası diye bir şey var zaten.
Hmm.
Burası Real Alcazar Sarayı, Sevilla'daki en turistik yer diyebilirim. Herkesin görmek için can attığı. Bunun sebeplerinden bir tanesi de tabii ki Game of Thrones'la buranın meşhur olmuş olması. beşinci sezonda Dorne bahçelerinin, saraylarının çekildiği yer burası. Birazdan zaten dizinin çekildiği yerlerden de geçeceğiz. Bu tarz böyle su yolları, işte yeşillikler vesaire. Dorne çok verimli bir yerdi Game of Thrones'ta da. Sırf bu yüzden bile gelenler Game of Thrones tişört falan giyip gelen insanlar var. Avrupa'daki tüm saraylar içinde Real Alcazar hala işlevine devam eden en eski saray bu arada. Bin, bin yıldan fazladır falan <laughs> sanıyorum kullanılıyor. E, hala dediğim gibi zaten böyle şey kraliyet ailesinin kullandığı bir yer. Aynı zamanda Sevilla Katedrali ile birlikte bin dokuz yüz seksen yedide UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş bu saray tabii ki. Ee, ama şöyle diyenler var, Elhamra'yı gördüyseniz, bunu sana söylemedim bu arada. <laughs> Elhamra'yı önce görürseniz burası birazcık daha böyle küçük gelebiliyormuş. Ee, ama önce burayı sonra orayı görürseniz bayağı etkili oluyor diyorlar. Bu arada giriş için bilet almak gerekiyor. İşte sıra beklememek için kapıda. Kışın bile kapıda sıra vardı, öyle söyleyeyim. iki buçuk euro verdik kişi başı bilet için. Game of Thrones tahtı. Bak Game of Thrones tahtı. Dırım, dırırırım, dırırım. Dın dın dın. Nasıl buldun?
Duygu. Ben de sana soracaktım. Endülüs'le ilgili en çok aklında kalan, en çok sevdiğin şeyler neler?
Saraylar ve bahçeleri.
Alhambra, Real Alcazar.
Evet. Ya çünkü böyle o Old Town dediğimiz işte kiliseler, eski renkli evler falan, onları birçok Avrupa şehrinde aslında görebiliyoruz benzerlerini.
Evet. Dar sokaklı yerler falan.
Evet ama bu Real Alcazar gibi, Alhambra gibi saraylar hem böyle Arabik Arabik motifler taşıyorlar.
Sen böyle geç Duygu.
Kedi geldi. <laughs>
Heh, böyle daha aydınlandım. Çok aydınlandım yani.
Bakamıyorum sana, güneş geldi. Ya bir de kışın ortasında baharı yaşamak bence çok güzel. Müdeccel. <laughs> Müdeccel, müdeccel. Evet, önce bu kelimeyi unutmadan önce bunu söylemem ve açıklamam lazım. Sonra geri kalan her şeyi anlatabilirim burayla ilgili. Müdeccenler zamanında İspanya'da yaşayan Müslümanlar, onların böyle sanat eseri, onların emeğiyle yapılmış bir yer burası. Aslında Hristiyan döneminde Kral Peter'ın emriyle yapılıyor. Kendisine bir saray inşa ettiriyor ama gidip Elhamra'yı görüyor, e, Granada'daki ve çok beğeniyor. O sırada Cordoba'da da aynı şekilde, evet, aynı şekilde Cordoba'da da Alcazar Sarayı var, Müslümanlar tarafından yapılan.
Biz de beğendik.
E, bütün bunları görüyorlar ve ne kadar güzel saray yapıyor bu insanlar, ben de istiyorum diyor. Dolayısıyla Müslüman ustalara bu sarayı yaptırıyor. Onlar da işte müdeccenler. Wow, bak bahçe daha büyüyor buraya.
Ya bu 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 bu. Demin gördüğümüz buydu. Önde ağaçlar var.
Game of Thrones yerini keşfettik mi?
Nihayet.
Ya tabii ki oynuyorlar onlarla Photoshop'la da. O zaman şurada bir teras olması lazım. Oradan bakıyor olmaları lazım. Şu karşıda üç palmiyeyi görecekler.
Evet.
Değil mi? Herkes sarayın iç kısımlarını gezerken biz Game of Thrones'un çekildiği yeri arıyoruz şu anda.
Biri de bizi çekiyor Duygu.
Bu post tanıdık geldi mi size? <laughs> Game of Thrones'ta bu Dorne'daki kral ölmeden önce burada oturmuş böyle bahçeleri izliyordu. Şurada bir koltuğu vardı. Tam bu noktada hatta şöyle. Şurada karısı dikiliyordu. Kızların annesi.
Sadece şu öndeki çam ağacı manzarayı bozmuş diye onu stüdyo ortamında kaldırmışlar.
Bir de sütunları çiftlemişler.
Evet.
Biraz oynayarak aynı görüntü. <laughs> Burası da Game of Thrones sahnelerinden biri. Hatırladınız mı bilmiyorum. Aynı bu böyle havuz var. Aynı şuralarda yine dolaşan bizim karakterlerimiz vardı. Bu arada az önce anlattığımız görüntünün alındığı açıyı karıştırmışız. Çünkü şurası o balkon, bu kralın oturduğu, yanında karısının durduğu. Tam çünkü çift sütun var burada. Biz de sandık ki öbür tarafta sütun eklemişler, eklememişler. Tam buradan bakınca bu zaten gölle de birlikte, hatta şu palmiyelerle birlikte tam o görüntü bu görüntü. Güneş gelecek ama gösterelim yine de.
Şimdi bu.
İşte şimdi gerçekten dizinin setinde olmuş gibi olduk. <laughs> Şimdi bu sarayda şöyle bir özellik var. Evet, Müslümanlar tarafından onların tarzıyla yapılmış ama işte Rönesans, Gotik, Barok, bütün Avrupa'da aklınıza gelecek aslında her tarzdan da izler taşıyor. Çünkü sonuçta yıllar içerisinde hep yenilerek, bir şeyler eklenerek, yenilerek, <laughs> yenilenerek, bir şeyler eklenerek devam etmiş.
Yenilenerek.
Kimleri buldum, kimleri? Önce ördeği gördüm sandım. Sonra daha güzelini gördüm. Bahçelerinde tavus kuşları gezdiğini duymuştum zaten.
Granada'da görmüş kral.
Tavus kuşları var orada demiş.
Ben de isterim demiş.
Buraya da getirmiş. Merhaba. Benim dans yarışmasında tavus kuşlu kostümüm vardı biliyor musun?
Yok.
İlk yaptırdığım kostümlerden biri. Çok severdim. Böyle onun üzerindeki tüyler gibi ama gerçek tüy değil tabii ki. Sahte, gerçek hayvanların tüylerini kullanmıyoruz. Ah, bir açılsa keşke. Ha gel, ördek sürüsü geçiyor. Bu bahçelerde neler geçti neler, tabii sen izlemedin doğru düzgün Game of Thrones'u.
İzlemedim.
Bu bahçelerde Jaime ile Cersei'nin kızı dolaşıyordu.
Doğru düzgün bir tane bölüm izledim sadece.
Yalnız kara ördeği bunlar.
Bunlar çok.
Su nerede bunlar da takılıyor? Selam dostum. Aa.
Yemek var mı?
Bu çok insancıl çıktı. Yok, eteğimi yemeye çalışıyor ama.
Sevilla'da ördeğin saldırısına yakalandık.
<laughs> Ördekleri aç mı bırakıyorlar ya? İlker'in ayakkabısının bağlarını yemeye çalışıyor şu an.
Ulan yemek değil o.
<laughs> Bak telefonu bile yiyecek. <laughs> Çılgın seni.
Real Alcazar'dan tekrar merhabalar.
Şimdi burada neler gördük, neler hissettik adlı röportajlı kısma geldik.
Ben birazcık Çinli gibi çıkabilirim. Güneşe karşı yürüyoruz. Kaldırınca iyice <laughs> gözümü alıyor.
<laughs> Aa, arkası da görünsün diye. Baksana ne güzel bahçeler. Nasıl bakımlı. Ağaçlar, çiçekler, portakallar.
Yani süper tıraşlamışlar. Bunu kim tıraşladıysa gerçekten şey, hani insan berberi falandır aynı zamanda.
<laughs>
Heh, ver. Duygu'nunkiler oluyor. Zaten Duygu'nun şapkasını taktım. Al şapkanı geri. Heh. Endülüs'teki ikinci büyük saray değil mi?
Evet. Şu kapıyı göstereceğim.
Alhambra'dan sonra. Ama burası da bir ayrı bir popüler olmuş. Game of Thrones sağ olsun gittiği yeri bir popülerleştiriyor.
Evet evet. Game of Thrones hakikaten dünyada birçok yere ünlü yaptı.
Popüler kültürü.
Yani Malta'daki bu sonradan yıkılan e, şey var.
Gö- göz.
Kayalık var böyle. Evet evet.
Blue Lagoon değil de Eye of bilmem ne.
Blue Lagoon değil. Gozo'nun orada şey böyle, evet. Deniz kenarında bir yer vardı. İşte burası. Ee, başka çok var.
Hırvatistan'daki şey Dubrovnik.
Dubrovnik, Dubrovnik'te var.
Oraları gördük hep.
Tabii tabii. Game of Thrones.
Ama Game of Thrones'tan sonra gördük.
Her Game of Thrones rotası diye bir şey var zaten.
Hmm.
Bunu şey yapan insanlar var.
Peki Game of Thrones rotasında bizim gitmediğimiz nereler var?
Dünya turu. Yorumlara yazın, oralara gidelim.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum şu an. Bayağı geniş ve labirentli bir bahçesi var.
Hmm.
Hatta zaten şey burada Prensle Prenses koşuyordu aralarda.
Yorumlara şunu da yazın. Türkiye'de Game of Thrones çekilse neresi olurdu? Hadi Kapadokya'yı ben söyledim.
Kapadokya. Tabii ki <laughs> herkesin Efes olabilirdi.
Başka? Efes olabilir. Aa, yukarıda yeşil papağan gibi kuşlardan var. Sürü halinde.
Ha, evet.
Bizim Emirgan Korusu'nda falan da var bunlardan.
Arada zaten tavus kuşları koşuyor falan. Ördekler geçiyor.
Renkli bir ortam.
Bayağı keyifli bir bahçe.
İspanyollar yapmış.
Şöyle etrafımızı gösterelim. Sarayın değişik değişik bölümleri. İsterseniz bu arada tabii sesli e, bu telefon gibi olan şeylerle, rehberlerle ya da gerçekten bir rehber tutarak <laughs> gezebiliyorsunuz ama o hem çok vakit alır hem de para alır.
O audio guide'lar bizi hep böyle şey bunaltmıştır. Böyle çünkü oradaki bir teyze konuşur böyle ağır ağır.
Evet, yoruyor.
Biz biz bakarız o şeyin başında böyle uzun süre kalman gerekiyor. Bir şeyler anlatıyor falan.
İşte böyle pavilyonlar falanlar filanlar.
Güzel.
Pembe bir pavilyon.
Evet, üç kelime söyle şimdi Real Alcazar'ı tanımlayan, bitirelim.
Güzel tıraşlanmış çalılar. Ee, tavus kuşu, portakal ağacı.
Evet, ben de Game of Thrones.
Üç etti.
Hayır, böyle üç konsept söyleyeceğiz.
Tamam.
Ben de şu için seçiyorum. Game of Thrones, Palmiye, Saray. <laughs>
O zaman kapatıyoruz.
Evet, o zaman şey yapalım bir tane. Bu videonun sonu olsun.
Hı.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı,
Unutmayın. Unutmayın. Unutmuyoruz bak.
beğen tuşuna
Basmayı unutmayın.
unutmayın. <laughs> Yeni ülkelerde görüşürüz.